İzleyememiş dostlarımız vardır. Birinci bölümde e, bu anket savaşlarını konuştuk. İlerleyen süreçte neler olacağını konuştuk. Ekrem İmamoğlu ekibinin hangi amaçla bu anket manipülasyonunu başlattığını, stratejik yol haritalarını konuştuk. Mansur Yavaş'a bazı eleştiriler getirdik. İkinci bölümde, bu bölümde sizlerle Özgür Özel'in çıkışını konuşacağız. Biliyorsunuz Özgür Özel grup toplantısında Erdoğan'dan sonraki Cumhurbaşkanı'nı ekart etmek için darbe yapmaya çalışılıyor dedi. Aslında kastettiği çok açık. İşte Ekrem İmamoğlu'na açılan soruşturmalar vesaireler ve onun yasal olarak yasaklanması ve devre dışında kalması noktasında hükümetin, A K P iktidarının böyle bir çalışma içerisinde olduğunu söylüyor. Bunu bir darbe olarak nitelendiriyor. Bunu destekleyenler var ise diyor, kurultay, kurultaya şaibe düşürmek isteyenler varsa, bir de kurultayı da katıyor bunun içine e, vesaire. Bunlar da diyor Erdoğan gibi darbecidir, A K P gibi darbecidir ve diyor aynı çukur diyor A K P gibi aynı çukurda onların yeridir diyor. Şimdi bu dil bize yabancı değil. Özgür Özel'in bu dili bize hiç yabancı değil. Gayet de tanıdık aslında. Şöyle biraz hafızamızı zorlarsak, siz de hafızanızı zorlarsanız bu dili biz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden bir veya iki gün sonrasından hatırlayacağız.